Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Enes ile birlikte WoksCraft serimizin ikinci sezonu ile sizlerleyiz.
とわかっている。あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを。
Direkt bence Yusuf'u kestim.
Kanka mod var, mod. Modlu bu. Yanlış yapıyorsun.
Biliyorum kanka.
Nasıl kırıyorsun ağacı?
Kanka moblara dönüşme modu kurdun mu?
Ha?
Moblara dönüşme modu.
Onu bulamadım kanka, doğru düzgün çalışan. Bak kanka, Vein Miner var. Bak şimdi şey, Tree Capitator. Bak, böyle ha.
Unutmuşsun ya ben modu.
Böyle kıracaksın. Hepsini aldım.
Oğlum ben nerede kırdım?
<laughs> Hepsini aldım. Yani tonla tonla modumuz var yani.
Hadi 7 tane bakayım. Ya bir hızlı craft modu da kursaydın ya.
Evet. <laughs> Kanka şimdi ben bilgisayardan oynuyorum ya. Seni düşünemedim onu.
Helal. Ben mobilden oynuyorum arkadaşlar.
<laughs> Onu düşünemedim ben. Biz şey, sonraki bölüm kurarım onu da senin için. Abi çalışırsa.
Evet.
Ve arkadaşlar bu modu, şey mod paketini daha doğrusu, öncekini isteyenler olmuştu. Çalışmadığı için vermemiştim şey isteyenlere. Şimdi güncelledik mod paketini. 1000 abonede falan vereceğim onu da.
Oğlum bu ne lan, mushroom buldum. Sarı inek kanka.
O
Öldürür mü bunu, yok. Nadir bir şey mi?
yok kanka, o şey. Ya bu biyomlarda çıkıyor yani.
Stekli inek. Bu biyomun adı ne lan?
Ya kanka modla geliyor işte bu biyomda.
He tamam.
Ne buldun?
Ev.
Ha var kanka var. Bayağı mod var yani pakette.
Lan bu evin girişi nerede? Çattan giriyorum. Bazadan giriyorum şu anda. Noel Baba gibi.
Bekle geleceğim dur.
Noel Baba gibi çattan girdim kanka. Kanka ölüyorum şu anda.
Hop. Şimdi
Kanka 3 canım kaldı.
sen nerelerdesin?
Bazadan girdim direkt kanka.
Kanka konumunu versene.
Koordinatlar açık. Heh. Eksi 82 65 30.
Oh. Sen oh kaplan var lan orada.
Lan denedim. Kalmadı. Üzerine düştüm.
Kaplan var lan.
Nerede lan?
Aha. Bundan bir şey düşüyor mu acaba?
Kanka neredesin?
Allah.
Kaybettim galiba.
Allah. Allah. Ayı da var lan.
Hemen
Allah. Aha ayı.
inceliyoruz.
Ayı. Ayı.
Ha kendini mi buldun?
Ya.
<laughs> <laughs> Oğlum bir tane demir ver kanka.
Oy.
Ya da iki tane ver kanka bana.
Al. Bunu mu yap?
O değil kanka. <laughs> Yok yok, daha atmadım.
Ha.
Al şimdi attım.
Ha. Oo kalkan. Aa ben ya evdeki yatağı çalmıştım lan. <laughs> Kanka o al al sen şunu yatak yap.
Günün var mı? Yün var. Yatak yapalım.
Kanka bak böyle çanta var.
Ne sandın?
Çanta.
Nasıl yaptın oğlum?
Deriyle yapılıyor işte. Deri, sandık, çubuk. Deri lazım.
Kanka demir olanı var ya.
İşte o büyüğü kanka. En küçüğü deriyle yapılıyor işte.
Ama bir tane keşke kalkan yapmasaydım oğlum sana.
<laughs> Böyle bildiğim modlar varsa söyle. Eklerim belki.
Kanka map mod indirsene.
Ne? Ha, minimap ha, mantıklı, bakarım.
Mini map. Sunucu gibi olsaydı güzel olurdu ya.
Ne?
Sunucu gibi olsa diyorum.
Sunucu mu?
Evet.
Niye ki?
Öyle senden gizli girerdim, gelişirdim. Sonra seni keserdim.
Ha, öyle ama yok.
İşte bunun kötü tarafı sen girebiliyorsun, ben giremiyorum.
Ya kanka ben de video dışı giremiyorum ki zaten.
İşte oluyorsun değil mi?
Ha ha. Ya işteyim. İşte bilgisayar başına geçtiğimde de video konusu arıyorum, modlar arıyorum böyle ne modu çeksem, mod mu çeksem, seri mi yapsam, işte mod paketi hazırlayayım böyle şey. Yani hep onlar da geçiyor yani.
Ben düşünmüyorum.
Oyunu oynamıyorum ben.
Kanka ben direkt ben düşünmüyorum kanka.
Ya mod paketi yap. Ha?
Aklıma geleni çekiyorum.
Ya ben öyle yapmıyorum ya. Şimdi bu Skibidi tuvalet şey olmuş ya. Ne derler?
Kanalın %90'ı gibi tuvalet.
Şey olmuş işte, o viral olmuş. Ben onun videosunu çekmem.
Ben çektim kanka, 10K izlendi.
İşte kanka ben izlensin diye çekmem yani. Şey.
Yok ya, ben çekerim. İzlensin yeter kanka, her şey çekiyorum.
Ha, yok yok, böyle yapmam işte. Ben bok gibi bir şey. Acayip saçma bir şey. O ne öyle. Öyle saçma bir şeyin videosunu çekmem ben yani. Kimisi tek tepki çekmiş. Tepki bile yapmam ben ona yani. Abuk subuk bir şey oğlum.
Kanka ilk başta ben de öyle düşünüyordum ama izledikten sonra fikrin değişiyor.
Yok be.
Bir izle kanka ya. Git kanalına gir.
Ya izledim izledim zaten.
O şeyin.
Baktım biraz da. Ya tuvaletin içinde kafa böyle ama saçma oğlum.
Ama sonları doğru çok heyecanlanan televizyon adam geldi oyuna.
Ya oğlum. Saçmalığı onlar zaten ya. Televizyon adam ne? Öldürme lan. Bir şey düşmüyor.
Vallahi yok.
Düştü mü bir şey?
Yok düşmedi.
Düşmüyor gel.
Neyse ben bütün filleri katledeceğim ha.
Ne?
Bütün filleri katledeceğim.
Oğlum. <laughs> Gel düzgün bir yer bulalım ya. Bak kanka. Aa, ne oldu?
<laughs>
Filsleri katletti. <laughs>
Atabilir şu anda o şarjım bitebilir.
Ha tamam. Tamam düzgün bir yer bulup da ev yapsak bitireceğim zaten videoyu.
Neredesin lan?
Yani böyle böyle bitirmek istemiyorum.
Oğlum ne yapalım?
Bir ev yapıp bitirsek güzel olur.
Kanka gel buraya yapalım. Ben düzleyeceğim, merak etme. Kanka sen bana bırak.
Oğlum sen oraya düzene kadar şarjın biter zaten.
Gel. Kanka 3 şarjım var yeter ya.
<laughs>
Çok fazla ya.
Acayip fazla ya.
Video 20 idi kanka.
Evet arkadaşlar, Enes'in interneti şey ne interneti la, şarjı bitti herhalde. Zaten söylemişti. Şuraya 3 tane blok koydu, tepede yok oldu çocuk. Neyse şimdi biz bu evi yaparız. Güzel de bir şey yapalım da çocuk geldi mi şaşırsın ya. Evet arkadaşlar, bu bölümünde burada bırakalım. Evi bu kadarcık yaptık. Yani gerisini de sonra Enes'le beraber yaparız. Hepsini de ben yapmayayım daha, değil mi? <laughs> Neyse, daha fazla WoksCraft serisinin devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Mod paketini çünkü 1000 abonede paylaşacağım. Yani mod paketini istiyorsanız abone olmak zorundasınız gençler. <laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.